Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz internetten altın alış satışı nasıl yapılır? Yani bankadan e, altın alış satışı nasıl yapılır? Hesap açma işlemi nasıl yapılır? Bunu detaylı olarak bu videomuzda adım adım anlatacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, internet bankacılığınıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sol alt tarafta tüm işlemler genelde tüm bankalarda benzer şekilde oluyor. Tüm işlemlere tıkladıktan sonra en üstte hesaplar başlığı açılıyor. Hesaplar başlığı açıldıktan sonra hesaplara tıklıyoruz. Şimdi tıkladık. Bakın burada hemen e, vadesiz, vadeli ve altın diye seçenekler karşımıza çıkıyor. Burada altın seçeneğine gelip tıklıyorsunuz. Şimdi altın seçeneğine tıkladıktan sonra şu şekilde bir e, sayfa açılıyor. Burada e, hesap hareketlerini ve altın hesabınızın portföy bölümünden bakabilirsiniz. Eğer hesabınız yoksa hesap aça tıklıyorsunuz. Hesap aça tıkladıktan sonra da e, hesabı e, ismini yazıyorsunuz. E, altın hesabı diye yazabilirsiniz. Yazıp onayla dediğinizde hesabınız çok basit bir şekilde açılıyor. Yani orayı göstermeme dahi gerek yok. Çünkü size hesap aça tıkladığınızda isim isteyecek. İsmi yazdıktan sonra hesabın adını yani yazdıktan sonra direkt hesap açılışını yapıyorsunuz. E, hesap açılışı yaptıktan sonra alış satış işlemine geçiyoruz artık. Burada bakın altın alış satış yazıyor. Üçüncü sırada altın alış satış yazıyor. Onun üzerine tıklıyoruz. Burada altın çağı alış satış, bir de çeyrek altın satış var. Biz altın çağı alış satışa tıklıyoruz. Şu şekilde bir sayfa açılıyor. Bakın yukarıda arkadaşlar hemen üst tarafta alış ve satış diye iki kısım var. Biz öncelikle alış yapacağımız için işlemi alıştan yapacağız. Siz satış yapıyorsanız satışa tıklayıp satış işlemi yapıyorsunuz. Yukarıda bakın paranın aktarılacağı ve gönderileceği hesaplar yazıyor. Bu hesapları değiştirebilirsiniz. Aşağı indiğimizde altın tipi yazıyor. Bakın gram altın şu an birim fiyatı şu anki an saatiyle beş bin sekiz yüz yirmi sekiz, bu anlık olarak e, güncelleniyor. Siz girdiğinizde farklı bir fiyat olabilir. E, alta tutar ne kadarlık almak istiyorsunuz? Biz on bin T L dediğimizde bir gram yetmiş bir e, çıkıyor. E, burada devam et ve onayla dediğimizde e, altın alış emrimizi girmiş oluyoruz ve altın alışı gerçekleştiriyoruz. Bazen sorun olabiliyor. Bu da birim fiyatının hızlı değişmesinden dolayı e, işlem başarısız diyebiliyor. Tekrar deneyin arkadaşlar. Tekrar denediğinizde alım işlemi gerçekleşecektir. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorabilirsiniz. Şimdiki iyi günler.